Selam arkadaşlar, bugün bir video çekiyorum. Uzun zamandır arkadaşlar kendimi göstererek bir video çekmiyorum. Yani Minecraft oynamak istiyordum arkadaşlar. Farklı bir oyunda oynamak istiyordum. Ancak sonradan e, kendimi göstererek bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Yani dediğim gibi uzun zamandır kendimi göstererek bir video çekmiyorum. Tamam arkadaşlar, uzun zamanı falan boş verelim de gelelim e, bu videoda konuşacağımız mevzuya. Arkadaşlar son zamanlar videolarıma e, güzel güzel like'lar geliyor. Çok fazla destekler geliyor arkadaşlar. Bunlar bu destekler için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yani bu videoda arkadaşlar bir elli iki elli iki ne oğlum? elli beş tane like gelsin arkadaşlar. Yani elli beş like'ları yapıştırın arkadaşlar. Yani bir sen bir sen girip ben ne konuşuyorum? Bir sen girip like basıyorsun. Sonra senden sonra bir başkası girip like basıyor. Sonra ise bir başkası girip like basıyor. Böyle böyle ise arkadaşlar like'larımız artacak ve bu videoya bir elli beş tane like yapacağız arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ee, yine günde bir videolar gelecek arkadaşlar. Yani biraz video çekmedim arkadaşlar. Yani çek çekmek istemedim. Ama bir düşünüyordum yani Minecraft mı oynayayım yoksa kendimi göstererek video çekeyim mi? Onun hakkında biraz düşünüyordum arkadaşlar. Sonra ise uzun zamandır kendimi göstererek video çekmiyorum dedim arkadaşlar ve kendimi göstererek bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu arada nasıl olmuş kırmızı tişörtüm? İyi mi arkadaşlar? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu yüzden bir de arkadaşlar siz sevdiğiniz renk ne? Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen bak. Yorumlara belirtmeyi unutmayın sevdiğiniz renk arkadaşlar. Bir de arkadaşlar baya videolarıma baya fazla insan bakıyor arkadaşlar. kırk iki elli iki falan insan bakıyor. Bu arada yeni paylaştığım video neydi sanırım? Bakır bloğundan ev yaptığım videosu da doksan tane insan bakmış ya. doksan üç, doksan üç, doksan üç. O deniz fenerinde de ev yaptığım video mesela arkadaşlar. doksan tane insan bakmış arkadaşlar. Yine idare eder arkadaşlar. Ancak videolarıma destekler atın arkadaşlar. Fazla fazla destekler gelsin.
Bu arada arkadaşlar e, bu videoda yani bu video dediğim gibi arkadaşlar elli beş tane like gelsin ve sevdiğiniz rengi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar konuşmam yeterli. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.